Sürekli öğrenerek büyüyen şirketler çalışanlarının eğitimlerini planlarken neye ihtiyaç duyuyor? Elbette ki kişiselleştirilmiş bir eğitim yönetim sistemine ve iyi bir eğitim planlayıcısına. Eğitim ihtiyaçlarını akıllı teknolojilerle harmanlayarak oluşturulan Detaysoft'un Learn Plus paketi Türkiye'de bir ilk. Siz de SAP onaylı Learn Plus paketi kullanın, kurumsal eğitim ve değerlendirme süreçlerinizi kolaylaştırın. Üstelik yalnızca 4 adımda şirketinizde sürekli öğrenme kültürü oluşturabilirsiniz. Çalışanlarınıza net bir kariyer yolu çizin. Kurumsal stratejilerinizi ve iş hedeflerinizi destekleyecek gelişme alanlarını belirleyin. Her çalışana özel gelişme alanını doğru bir eğitim programıyla güçlendirin. Tüm eğitimlerinizi akıllı teknolojileri kullanarak yönetin, hayatınızı kolaylaştırın. Nasıl mı? Elbette Learn Plus'la. Planlamalarınızı online, sınıf sertifika eğitimi fark etmeksizin gerçekleştirin. Kullanıcı tipine göre yetkilendirme yapın. Gruplara özel eğitim paketleri oluşturun. Çalışanlarınıza eğitim önerin. Akıllı servislerle operasyonel yüklerden kurtulun. Eğitimlerinizi ihtiyacınıza göre uçtan uca planlayın. Eğitim talep toplama süreçlerinizi dinamik bir iş akışıyla düzenleyin. Sistemdeki dashboardlarınızı çalışanlarınızla paylaşın. Kurumunuza özel formlar yaratın. Detaylı ve kullanıcı dostu raporlama yapın. İyi bir planlamayla çalışanlarınızın yetkinliklerini artırabilirsiniz. İşinizi büyütüp stratejik hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Çalışanlarınızın öğrenme deneyimini zenginleştirmek için Detaysoft'un Learn Plus paketiyle hemen tanışın.